Bursaspor takımı golü atıyor. <clears throat> Evet, şimdi düdük çalındı. Bursasporlular durdular ve Korriku iki. Aa! Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor sevgili seyirciler. İnanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Bursaspor bir kez daha izin verdi topun ağlara gitmesine. Topun ağlara gitmesi için izin veriyor. Bu arada golü atamayan, direkten topu direğe nişanlayan Kosovalı kardeşimiz çok üzgün, kenara gitti, arkadaşları teselli etti. Hakem de teselli ediyor onu. iki ikilik eşitlik var. Evet, izin verdi Bursaspor'da, alkışlamak lazım Mesut Aldanmaz'ı ve Bursaspor ekibini de.